Arkadaşlar hepinize selam. Aslında bizim beyaz glossumuz kalmıştı ve ben şimdi soracaksınız neden bunu uzun video olarak çekiyorsun? Çünkü arkadaşlar artık kısa shortslardan bıktım. Daha çok uzun shorts, uzun videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi e, diyor, diyorsunuz ki dudağına sürdüğün ruju, yani gloss falan nasıl dudağında o kadar uzun süre e, tutabiliyorsun? Yani akmıyor, makyaj akmıyor. İlk öncelikle renklendirdiğimiz rujumuzu geçen videoda hatırlarsanız morla renklendirmiştik. Onu dudağımıza sürüyoruz. Abdik abdik sürdüm ya. Şimdi bunu kapatacağız. Şimdi böyle bir saç jeli. Gerçekten kokusu çok kötü. Evet, fena kötü kokuyor. Ee, nasıl yapıyoruz? O saç jelini yüzümüze serpiştiriyoruz ve daha dudağımıza serpiştiriyoruz ve makyajımız uzun bir süre akmadan durabiliyor. Şimdi bir de benden e, şey denememi istemişsiniz. Söyleyebilen ruj. Arkadaşlar bu arada siz benim shortlarımı izlemiyor musunuz ya? Söyleyebilen ruj zaten biz denedik geçen shortlarımızda. Herhalde izlemediniz. Ama o zaman Snapchat'ta yaptığım için pek güzel olmamıştı. Yani pek güzel görünmemişti. Şimdi söyleyebilen ruju alıp geliyorum arkadaşlar. Alıp geldik. Şimdi dudağımızdaki ruju gloss'u pamukla çıkarıyoruz ve ne yapıyoruz? Söyleyebilen rujumuzu serpiştiriyoruz, görüyorsunuz. Şimdi ben bunu dikkatlice yapıp geleceğim çünkü gerçekten uzun bir süre e, bekletebiliyor, yani uzun bir süre kalabiliyor dudağınızda. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. Sokağa nasıl çıkarım acaba? O yüzden kötü yapmamalıyım. Şimdi arkadaşlar sürüp geldim. Çok çok yapışkan. O yüzden e, konuşamıyorum. E, ne yapalım şimdi? Çok yapışkan. Aa, dişime yapışıyor. Dişinize yapışanları var ya, pamuk haydi kanka temizleyebilirsiniz yani herhalde. Bunu zaten birçok kadın fenomen yapıyor, ben de görüyorum. Bu sırada sizinle sohbet edeceğim. Şimdi bu çıkarınca, bunu çıkarınca üzerinden pembe glossumu geçeceğimi söylemiştiniz. Şunu. Hayır, öyle saklayacağım ben. Nemlendirici falan da kullanmayacağım asla. Veya ruju da kullanmayacağım. Ee, şey sonra dudak kalemi de kullanmayacağım. Asla asla. Dudak kalemi berbat olur. O yüzden asla yapmayacağım. Ee, sadece parlak bir bazla geçebilirim. Yani bununla geçebilirim diye düşünüyorum. Veya üzerinden e, ne yapabilirim biliyor musunuz? Bu beyaz gloss ya. Ee, daha doğrusu bunu pembeleştirmiştik. O üzerinden beyaz, e, beyaz daha doğrusu beyaz e, simli bir far e, Dökersem herhalde beyaz bir beyaz simli bir gloss'a dönüşür. Onu da böyle dudağımıza süreriz. Süper görünür bence. Gerçekten süper görünür. Şimdi gidip hangi şampuanı kullandığımı söyleyeceğim.